Yay burçlarını 2025 yılında neler bekliyor? Şimdi bu videomda detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Önce şanslı olduğunuz alanlardan bahsetmek istiyorum. Yılın ilk 6 ayında ikili ilişkilerden, evlilikten, ortaklı işlerden şans ve fırsatlar var. Lakin Nisan'a kadar burası biraz karmaşık ilerleyebilir. Bir şeyin abartılması ve çokluğu sonucunda karar vermekte zorlanmayla alakalı bir takım durumlar olabilir. Nisan-Haziran arasını ilişkilerle ilgili karar vermek için kullanabilirsiniz. Haziran'dan sonra yılın ikinci yarısında maddi konulardan fırsatlar var. Başkasından kaynaklı gelirlerden fırsatlar, işte eşin parası, mirasla alakalı, krediler, yatırımlarla alakalı konulardan şans ve fırsatlar sizleri bekliyor olacak. Şimdi tutulmalara geçiş yapmak istiyorum. Tutulmalar sizin için çok önemli. Balık Başak aksına tutulmalar olacak. Yani sizin 4-10 aksınız kariyer, ev hayatı alanında tutulmalarınız olacak. İş hayatınızla alakalı dönemsel pürüzler olabilir veya geçmişten kalan gündemlerle alakalı iş hayatınızda bazı fikir ayrılıkları gündeme gelebilir. Ev aile yaşantısıyla alakalı da bir şeyler sizin için farklı ilerleyebilir. Yer değişimi, taşınmalarla alakalı gündemler olabilir. Aileyle alakalı gündemler olabilir. Yine diğer taraftan emlakla alakalı gündemler olabilir. Peki ev alabilir misiniz? Ev alabilirsiniz özellikle yılın ikinci yarısında. Evlenebilir misiniz? Evet, evlenmekle alakalı fırsatlar da yıl genelinde sizleri bekliyor olabilir. Ama şöyle bir durum var. Siz 4-10 aksında yaşayacağınız tutulmalar bazı kişiler için iş sorunu, bazı kişiler için de aile sorunu şeklinde çalışabilir. Çünkü bu durum doğum haritanıza göre şekillenmekte, yaş grubunuza göre şekillenmekte. Bu anlattığımı siz kendi hayatınıza göre uyarlamanız çok daha doğru olacaktır. İş hayatında daha çok sorun yaşama potansiyeli olabilir veya böyle sorun yaşamasanız bile istediğiniz ilerlemeyi sağlamakta zorlanabilirsiniz. Daha rutin bir seviyede ilerlemeler de yine olabilir. Yaz aylarına çok değişken koşullar var. Satürn burç değiştirecek, işte Uranüs, Neptün, buralarda hep bir burç değişim süreci var. Bunlarla alakalı aşk hayatınızla alakalı konuşmak istiyorum. Satürn Koç, Neptün Koç, hatta yıllardır Şiron Koç'ta aşk hayatı alanınızda. Aşkta ne yaşıyorsunuz? Bekar olanlar açısından aşkla alakalı uzun zamandır bir takım sorunlar olabilir. Veya çocuklarınızla alakalı bir takım gündemler olabilir. 2025 yılında aşk sizin için biraz verimsiz bir alan olabilir. Aşk hayatı özellikle yaz aylarında ilişkilerle alakalı bir takım hayal kırıklıkları deneyimlenebilir.
Lakin özellikle kalıcı ilişkiler, evlilik gibi ilişkiler açısından, uzun süreli olan ilişkiler açısından faydalar, fırsatlar elbette ki var. Lakin sizin için kararlı, istikrarlı olan kişiler açısından da Satürn Koç, Neptün Koç'un da desteği gelecek. Hayatınıza sorumluluk alan kişiler açısından da bir güç sahibi olma işiyle alakalı olarak zor da olsa bir güç sahibi olma, işinde bir otorite olmayla alakalı bir takım gündemlerde karşımıza gelebilir. Şimdi yaylar açısından mesela evli yay kişileri beni dinliyorsa eğer ki Uranüs İkizler Burcu'nda transit etmeye başlaması yaz aylarıyla birlikte, yani sizin ilişkilerle ilgili bir gündeminiz var. Sorunlu olan ilişkilerden özgürleşme döneminden geçiyor olabilirsiniz. Ama bu herkes için değişir. Ani evlenme, ani ayrılma, yani durumunuz neye bağlıysa sizin, ani gelişen ilişkilerle alakalı gündemler aslında buranın başlığı hayatınızda. Sıkıntı yaşadığınız bir ilişkiden ayrılma potansiyeliniz var veya aniden böyle bir ilişkiye başlamayla alakalı gündemler de yine oluşabilir. Yıl genelinde baktığımızda aslında sizin için geliştirici durumlar da var. Plüto Kova'ya geçti. Daha önceki videolarımda anlattım, dinlediniz mi? Plüto Kova sizin için diyor ki aslında bilgini güçlendir diyor. Bilgiyle ilgili ne iş yapıyorsunuz aslında? Ne yaptığınız bizim için çok önemli. Eğitim, bilgi, yayıncılık burayla alakalı bilgini güçlendir veya bilgini dağıt gibi anlamları var buranın. Yani aslında bildiklerini aktar gibi bir durum var. Ve yay burçlarının aşırı yargılamaktan kaynaklanan atalete düşmeyle veya harekete geçmemeyle alakalı bir takım gündemleri olabiliyor. Size bunlar bu şekilde mi işliyor? Bir buna bakmak gerekiyor. Eğer ki görev bilincinde hareket ediyorsanız sizin için yeni öğreneceğiniz bilgiler sizleri bir yere taşıyacaktır. Peki sizlere tavsiyem ne olur diye baktığımızda yılın ikinci yarısında bir yatırım yapın veya bununla ilgili planlama yapın. Evren bana ne verecekmiş gibi beklemek yerine maddi konularda ne yaparsam benim için fırsatları yakalayabilirim gibi bir sorgulamaya geçmeniz önemli. Beklediğiniz miras meseleleri varsa bunları da tabii ki alabilirsiniz. Ve aynı zamanda bilgiden gelen güçle ilerlemeniz gerektiğini hatırlayın. Bilginizi güçlendirin. Umuyorum ki 2025 yılı sizler için keyifle geçer. Sevgiler.